Kazıklandık, kazıklandık. Ama olsun, çalışıyor bu. Bu güzel sahil parkından ve bu güzel günden hepinize çok çok selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz 17 günlük kapanma sürecindeyiz şu anda. Ve ben de 17 günlük kapanmamı işte burada. Yani kışlık mekanımda. Bak fındık burada. Reis de buradaydı az önce. Fındık. Bu güzel yerden kapanma sürecini atlatacağız. <laughs> Yani atlatacağız derken ben halimden memnunum aslında. Bakmayın siz. Şimdi bu video hem biraz dertleşme hem de başımızdan geçenleri bir özetleme, bundan sonra ne yapacağımızı anlatmayla ilgili bir video olsun istedim ben. Bahsetmem gereken konular da var aslında, bayağı uzun uzadıya konuşulması gereken konular da. Ben genel hatlarıyla size bunlardan bahsedeceğim. Not ettim ben bahsedeceğim konuları. Şimdi biliyorsunuz en son başımıza gelen olay invertörümüzün yanmasıydı. Ya çok olay geçti aslında başımıza ya. Genel olarak şöyle bir konuşursak, şu birkaç aylık süreçte başımıza gelenleri yani kanalı takip eden arkadaşlar da iyi biliyor zaten. Hadi başlayalım. Ceza yedik Ekşili Göleti'nde. Cennet Kanyonu'nda sarhoşlar karavanı bastı. Karavan çamura saplandı. Sisin içerisinde ilerleyemedim. Kaza riski atlattım. Kazıklandım. İnvertörüm yandı. Hidroforum tamir olmadı. Vesaire vesaire. Ve akülerim de zannedersem ölü. Ve hani bir önemli bir konu daha var benim için, reis. Reis biliyorsunuz yaralanmıştı. Onu soranlarınız olmuş reisi. Zımba gibi. Sabah hatta buradaydı. Yemini yedikten sonra bir dolaşmaya bıraktım fındıkla. Kendi fındık geldi. O da buralarda bir yerdedir. Az önce ben sesini duyuyordum onu zaten. Burada atları bırakıyorlar. Onların peşine falan gidiyor bazen. Başımıza gelen bu olayları açıkçası ben anlam veremedim. Üst üste, üst üste, üst üste, üst üste. Hani hepinizin hayatında oluyordur. Ulan daha ne olabilir ki falan dediğiniz anlar olmuyor mu sizin de? Oluyor. Hepimizin hayatında oluyor. Bu da benim şu son birkaç aylık süreçte başıma geldi. İlla ki atlatacağız biz bu süreci. Yani kendi namıma atlatacağım. Sizin keyfiniz yerinde değil mi?
Ben bu süreci atlatacağım ki bu 17 günlük kapanma sürecinde de ben kendimi dinlenmeye verdim. Karavanımı daha iyi tanımaya verdim. Bu teknik konulara biraz daha eğilmeye karar verdim. Teknik konu derken burada elektronik mühendisi olmayacağız tabii. Basit teknik konulardan bahsediyorum ben. Yani invertörümü yaktılar benim ya. Nasıl yanar ki o invertör? Bilmiyorum, anlamadım. Her neyse. Bir de kazıklandık. Şimdi isim hafızam yoktu. Onları ben not etmiştim. Bana yorumlarda gördüm ben. Fikret İşler, Emre Koç, Engin Taşkaya ve Instagram sayfasına da mesaj atan Toygun Biçer diye bir arkadaşımız var. Sağ olsunlar beni bu konularda uyardılar. Hani diğer arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Benim o anki mutluluğumu, sevincimi zaten videoda fark etmişsinizdir. Benim bütün mutluluğuma, o anki heyecanıma ortak oldunuz. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Yani ben yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Hani ben teker teker mutlaka okuyorum o yorumları. Atladığım varsa da ne olur kusura bakmasın. Hani elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Yani sorular geliyorsa onları tekrar cevaplamaya çalışıyorum. Yani ben okuyorum sizin yorumlarınızı. Siz merak etmeyin. Hani bazen spam kutusuna düşenler oluyor. Onları geç görebiliyorum ya da göremiyorum. Siliniyor oradan. Kusura bakmasın o arkadaşlarımız da. Hani biz bu karavan hayatına başlarken, daha doğrusu ilk benim videolarımda ben size bundan bahsettim. Biz bu karavan işini beraber öğreneceğiz. Ben daha bilmiyordum. Benim ilk başladığım zaman bir sene civarında oldu. Yani sizin yorumlarınız beni bayağı bir geliştirdi açıkçası. Hani fikir babında baktığınız zaman. Her neyse. Diğer bir konumuz, bak ben böyle çok konuşuyorum, konuları unutuyorum, ondan yazdım buraya. Ufuk Bey'e de tekrar teşekkür ederim. Bu karavanı aldığım arkadaşımız. O da ara ara bana mesaj atarak, yorum yazarak bilgilendiriyor beni. Bu konularda biliyorsunuz karavanı kendisi yaptı. Hani hocam şöyle olur, böyle olur, kardeşim bu böyle, bu böyle. Sağ olsun yani sattım gitti demiyor adam. Hala bana bir şeyler göstereceğim, öğreteceğim diye uğraşıyor. Selam olsun ona da buradan. Bunun dışında reisin karavanın bagaj kısımlarına falan bir yerlerine bir yer yapılmasıyla ilgili birkaç fikir önerilmiş.
İsim Coşkun Bey'di herhalde. Coşkun Bey. Evet. Yani bagajlarım dolu. Bir arkadaşımız daha vardı aslında da. Neyse. Unuttum, kusura bakmasın. Bagajlarım biliyorsunuz benim dolu arkadaşlar. Bagajlarda reise yer yok. Hani yuva olarak. İçeriye bir yere düşünüyorum ben. Bu muayenesi var benim karavanımın. O muayenesi sonrasında koltuklardan bir tanesini sökeceğim muayeneden geçtikten sonra. Umarım geçer. Koltuklardan bir tanesini sökeceğim. Oraya reis için bir kulübe gibi böyle bir şeyler yaptırmayı düşünüyorum. Hani giriş çıkış kısmında da böyle bir aklımda bir şeyler var ama tam netlik kazanmadı. Hani kedilerin evlere girip çıktığı yerler var ya, o tarzda bir şey yapmayı planlıyorum ama olur mu olmaz mı bilmiyorum açıkçası, işin açığı. Bakacağız ona da. Şimdi jeneratör al diye yorumlar yapan olmuş. En son Ahmet Meral arkadaşımız vardı. Sağ olsun. Devamlı yorumlarını da görüyorum onun. Jeneratörü al falan demiş. Hatta bir link falan bırakmış. Ben jeneratör arkadaşlar almayacağım ya. Jeneratör almayacağım. Çünkü ben aracıma biliyorsunuz bu hareket halindeyken şarj olayıyla ilgili bir cihaz taktırdım. Aracın marşına bastığım zaman zaten aşağı yukarı jeneratörle aynı yakıtı yakıyor. Belki biraz fazladır ama olsun. Benim aracımın da aküleri de doluyor bu şekilde. Hani ben bunu kullanmaya devam edeceğim. Benim buradaki problemim, sizin de oradan yorumlarda <laughs> bas bas bağırıyorsunuz, kızıyorsunuz bana biliyorum. Akü al. Evet, akü al. Şimdi bu akü konusu şöyle arkadaşlar. <laughs> Alacağım da çok pahalı. Hani benim akülerim tamamen bittiğinden ben emin olmak istiyorum. Bunun için ben bir akülerimi şarja falan bırakacağım. Şarja vereceğim. Yani ondan sonra belli olacak. En son aşamada şarja vereceğim. Şimdilik benim aklımdaki şey invertördü. İşte şarj regülatörüydü. Onu da kandırıldık ya. Bunlarla ya da diğer işte hidrofordu, şuydu buydu, onlarla ilgilenmek istedim. Ki hiçbiriyle de ilgilenemedim. Sadece regülatörüm çalışıyor. Onu da göstereceğim şimdi size. Sonrasında da akülere geldi sıra. Yani aküleri de alacağız artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bu 17 günlük süreçte dedim ya, ben bu güzel sahil parkında geçireceğim. Bu süreçte de karavanın işte sağında solunda bir şeyler varsa onlara bakacağım. Tamirine bakacağım. İşte benim yoldaşımla biraz ilgileneceğim. O iyi oldu, iyi oldu ama gene de biraz hala izleri var. Hadi gelin bakalım şu regülatörü.
Gördüğünüz gibi 27.5 volt şu anda akülerimin durumu var. Yani gayet güzel durumda aslında. Hemen doldurma durumuna bakacağım. Evet. Şu anda da 15.4 amper ile akülerimiz sağlıklı bir şekilde dolmaya devam ediyor. Benim diğer regülatör de elde kaldı. Ben burada arkadaşlar 18'i 19'u da gördüm. Hani bu benim üstteki paneller zaten 540 watt'tı ya, maksimum dolum noktasına ulaşıyor. Yani 30 amperlik bir regülatör. Dediğim gibi benim regülatör şu anda çalışıyor. Bir sıkıntım yok bununla ilgili. Hani MPPT, PWM, PWM eski tip, MPPT yeni tip regülatörler ama yani yaz aylarında bana bir sıkıntı çıkaracağını zannetmiyorum. Benim bir önceki regülatörde biliyorsunuz hiçbir problem yaşamamıştım ben. Sadece o USB'den dolayı bir kafamda soru işareti oldu. İçeride bir şeyler yaktık mı yakmadık mı? Ondan dolayı değiştirdim ben. Bu da benim şimdilik işimi görüyor açıkçası. Dolduruyor mu? Dolduruyor. Bak saat kaç? 10.45. Yani saat 10.45'te akülerim neredeyse fullemiş. Bir problemim yok. Hani gördüğünüz gibi saatte 14, 15, 16 yani akülerimin doldurulmasında bir sıkıntı yok ama akülerimin şarj tutma konusunda bir problem var benim. Yani hava karardığı anda hop o gördüğünüz voltaj düşüyor 20'lere. 25, yani 25'i bile görmüyorum. Yani bu demek oluyor ki benim aküm ölü. Ama emin olmak lazım. Yani ben buna bir akü alsam dünyanın parası. Hani benim şu anda şarj etme konusunda bir problemim yok ama sizlerin de bahsettiği gibi akülerin şarj tutma konusunda problemi var. Yani akülerim %90 ihtimalle ölü ama son kez bir daha denemek istiyorum ben. Aküleri almadan önce, yeni aküler sipariş etmeden önce. Bundan dolayı bir doldurmaya vereceğim o aküyü. O arada da bakacağız işte. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi 17 günlük kapanma sürecinde ben buradayım. Bu güzel mekandan hepinize çok çok selamlar. Abonelikleriniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Destekleriniz önemli benim için. Yorumlarınız kıymetli. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere.